Öğretmen dairesel bir elma yerken dahi olduğu düşünülen 12 yaşındaki bir grup erkek çocuğu kendilerinden emin bir şekilde 100 lise seviyesindeki soruyu yanıtlamak üzere bir sınava girer. Sınav bittiğinde öğretmen sonuçları hemen açıklar. Herkes şok olur çünkü sadece Reynard Muldoon adındaki tek bir öğrenci testi geçmiştir. Dahi çocuk başarıyla bir sonraki aşamaya geçer. Ancak bu sınav çok daha zorludur ve öğrenciler endişelenmeye başlar. Bazıları yarı yolda pes eder, Reynard da oldukça gerginleşir. Tam o sırada bir kız soruları yanıtlamayı bitirir ve cevaplarını Reynard'ın ayaklarının dibine atar. Ancak Reynard bir göz atar ve cevapları kenara iter. Dikkatli bir gözlemle sonunda test kağıdının kör noktasını bulur. Meğerse cevaplar sorunun içindeymiş. Bu sınav tamamen mantıksal gözlem üzerinedir. Öğretmen cevapları açıkladığında Reynard'ın tekrar başarıyla ilerlemesi kimseyi şaşırtmaz. Sonunda sadece 5 öğrenci kalır ancak onları pratik bir test beklemektedir. Odanın karşısına geçmeleri gerekmektedir. Ancak yerdeki siyah beyaz karelere basmamaları şartıyla.